Show Ana Haber'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Tarihler 9 Ekim 2022'yi gösteriyor. Günün en sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan önceliğini müzisyen Onur Şener cinayetine verdi. Faillerin hak ettiği cezayı alması için meselenin takipçisi olacağız dedi. Erdoğan konunun siyasete malzeme edilmesine de tepki gösterdi. Cumhurbaşkanından çok kritik asgari ücret açıklaması da geldi.
Hünharca katledilen müzisyen bir kardeşimizin acısını istismar etmek, bunu siyasetin malzemesi haline getirmek, böyle elim bir hadise üstünden farklı hesaplar görmek ne ahlakidir, ne insanidir, ne de vicdanidir.
Mesajını müzisyen Onur Şener cinayeti üzerinden verdi. Siyasi yorumlara tepki gösterdi.
Bu her şeyden önce babasını kaybeden kız çocuğumuza, genç yaşta evladını toprağa veren ailesine, hayat arkadaşına veda eden sevgili eşine yapılmış bir zulümdür.
İstanbul Resim ve Heykel Müzesi açılış töreninde kürsüdeydi Cumhurbaşkanı. Galata Port'u ziyaret etti. TÜGVA Genel Kurulu'na da katıldı.
Ne diyorlar? Gençlik olarak çok güçlüymüşler. Ne alaka? İşte gençlik burada.
Yıl sonunda yapılacak asgari ücret düzenlemesiyle ilgili de çok önemli mesaj verdi.
AK Parti iktidarı zulme rıza göstermez. Ve derdimiz asgari ücreti en uygun rakama çıkarmak.
CHP lideri Kılıçdaroğlu 5 gün sürecek program çerçevesinde ABD'ye gitti. Kimlerle görüşeceği ise merak konusuydu. İşte Kılıçdaroğlu bizzat açıkladı.
Yüreği yeten de peşimden gelsin.
Siyasette polemik hız kesmezken Kılıçdaroğlu Amerika'ya gitti. Birilerinin iddia ettiği gibi icazet almaya gitmiyorum. Düzene meydan okuyan Bay Kemal'lerle buluşacağım dedi.
Benim kim olduğumu öğrenmek istiyorsan Seyit Mahmud Hayran'ın türbesinde bir Fatiha okuyacaksın.
5 günlük programı bir ay öncesinden netlik kazanmıştı. Aktivistler, sivil toplum temsilcileri ve sosyalist senatör Bernie Sanders'la görüşecek CHP lideri bilim ve teknolojideki gelişmeleri yerinde inceleyecek. Biden yönetimiyle teması ise planlanmadı. Gerekçesini prensip olarak muhalefetteyken iktidarla görüşmeyi sözleriyle açıkladı. Eşi Selvi Kılıçdaroğlu ise Mersin'e gitti. Polis evi saldırısında şehit olan Sedat Gezer'in ailesine başsağlığı diledi.
Pankart taşıdılar, terör örgütü elebaşı lehine slogan attılar. Şanlıurfa'da HDP'li vekillerin de yer aldığı gruba polis müdahale etti ve gözaltı işlemi yaptı.
Aralarında HDP'li vekiller de vardı. Terör örgütü elebaşı lehine slogan atan gruba polis müdahale etti. 5 kişi gözaltına alındı. HDP'liler Şanlıurfa'da basın açıklaması yapacaktı. Ama öncesinde pankart gerginliği yaşandı.
Pankartı alalım açalım.
Hayır. Pankartı alamazsınız. Barış çözümü getirin deniyor. Barışı getirin deniyor.
Pankart kaldırılmadı. Terör örgütü elebaşı lehine slogan atılınca müdahale gecikmedi. Gözaltına alınanlar sorgu için emniyete götürüldü.
İstanbul Beyoğlu'nda bir hırsız bir binada 3. soygununu yapmak isteyince suçüstü yakalandı. Kaçmak istedim ama binanın sıra dışı nöbetçisi buna engel oldu.
24 saat içinde 3 defa bu apartmana giriyor. Birincinde kurtarıyor, ikincinde yine yakalanmıyor, üçüncüde yakalanıyor.
Yangın tüpü hırsızı bir sıçradı iki sıçradı ama üçüncüde suçüstü yakalandı. Kaçmasın diye de önüne nöbetçi köpek bırakıldı. Geçtiğimiz hafta salı günü öğleden sonraydı. Beyoğlu'ndaki apartmana giren hırsız hemen keşfe başladı.
Binaya giren hırsız kat kat gezdi, çalacak bir şey aradı. En sonunda da gözüne yangın tüplerini kestirdi. Gayet rahat bir tavırla harekete geçti, onları yerinden sökmeye başladı.
Alabildiğini aldı ama aklı bıraktıklarında kalmıştı.
Bir öğlen 3 gibi geliyor. Akşam 9'da geliyor.
4 katın 4'ünden de çalmış. Yani toplam 7 adet falan. Hurdacı 50 lira fiyatı satıyor.
Ne kadar peki efendim gerçek fiyatı?
3000 lira falan.
8 tanesi 20 bin lira tutuyor dediler.
Bir apartman sakini durumu fark edince hemen güvenlik kameralarına bakıldı.
Bakıyor görüntülere. Görüntülerde çocuk 2-2 almış gitmiş hep bütün katlarda.
Apartman grubu var. Apartman grubuna atmıştık. Oradan resimden, görüntüsünden tanıyorlar.
Hırsız bir gün sonra yine aynı binanın önüne geldi ama bu kez işi hiç de kolay değildi. Çünkü bina sakinleri kapının önündeydi ve onu görünce tanımışlardı.
Sesler yükselince hemen kaçmaya çalıştı.
Bu sokağın arkasından dolaşıyor. Arkada bekliyor. Genç arkadaşlar aşağı inince o tekrar orada beklediğini görünce o anda yakayı ele veriyor.
Onu yakalayan adam polisler gelene kadar köpeğini başında nöbetçi bıraktı.
Polis eşliğinde gittiler. Satılan yerden geri alıp getirdiler.
Büfeden alışveriş yaparken yanındaki cam büyük bir gürültüyle kırıldı. Eyvah bizi tarıyorlar diye içinden geçirip kaçmaya çalıştı. Ama neyse ki saldırı değil kazaydı. Ecel terleri döken Ramazan Can ve büfe sahibi o anları Show Haber'e anlattı.
Buradan cam şak dedi. Önce bu şaşırdı. Ondan sonra da silah sıktılar dedi. Kaçtı gitti.
Bom bir ses çıktı. Ben dedim acaba ne oldu? Deprem oluyor.
Kendiliğinden patladı. Ondan sonra o bana baktı, ben ona baktım.
Alışveriş yapmaya gelmiş ve kasadaki kişiyle sohbet ediyordu. Hemen yanında işte bu cam vardı. O camdan önce bir ses geldi.
Öyle bir ses olur mu ya? Cam nasıl patlıyor? <laughs> İlk kez böyle bir şey görüyorum.
Sonra da başına gelmeyen kalmadı. O cam bir anda patladı.
Ben de bina yıkılıyor ya da biri bizi de aradı.
Başına ne geldiğinden habersiz hemen işte buraya doğru geri geri koştu. Etrafa baktığında cam kırıklarını gördü. Camın neden kırıldığını kimse anlayamadı.
İstanbul Fatih'teki tarihi Çukurpazar Çarşısı'nın içler acısı hali görenleri bir hayli şaşırtıyor. Daha çok yabancıların uğradığı pazarda etler açıkta satılıyor ve sağlıksız koşullarda sergileniyor. Bazı esnaflarsa pazarı kimsenin denetlemediğini iddia ediyor.
Şimdi diyorlar ki bu pazarda hijyen yok.
Doğrudur. Etler dışarıda satılıyor.
Her taraf pislik içinde.
Ambalajı bile olmadan açıkta satılan etler hijyenden çok uzak, sağlıksız görüntüler. Tarihi çarşının kaderine terk edilmiş hali yolu düşenleri şoka uğratıyor.
Daha lezzetli olduğu için tüketici bu şekilde istiyor.
En çok Afrikalılar burada mevcuttur. Onlar olmazsa zaten bu çarşı bitiktir yani.
Yemek tavuk, tavuk. <laughs> Her gün her gün burada yemek güzel.
Fatih'teki Çukurpazar Çarşısı ya da 80'li yıllardan sonra bilinen adıyla Afrika Pazarı. Daha çok yabancıların alışveriş yaptığı pazarla ilgili iddialar şoke edici.
İşte o iddialara sebep olan görüntülerden biri de bu. Açıktaki etler işte bunlar. Şimdi diyorlar ki bu pazarda hijyen yok.
Doğrudur. Hijyen diye bir şey yoktur. Şu pazardan bir şey yenmez.
Ama kurallara uygun satış yapan esnaf kurunun yanında yaş da yanmasın diyor.
Denetim olsun kardeşim. Ben tertemiz mal satıyorum, komşum kötü mal satıyor.
Kurallara uymadığı iddia edilen esnafsa aksini savunuyor.
Bu etlerin esnaf aslında sağlıklı olduğunu iddia ediyor ve etlerin, tavukların tütsülendiğini söylüyor.
Açıkta ya da dışarıda değil. Kapağı olmadığı için.
Yani etler bozuk demeyelim, günahını almayalım. Yaşlı hayvan.
Aldım ben buradan kaç kere.
Üstelik binada hayli bakımsız.
Şu anda bir şey oluyor mesela. Su akıyor.
Bakımsız, kimse ilgilenmiyor.
Çarşının hali içler acısı. Esnaf da burada sağlık denetimleri yapılsın ve bina, çarşı yenilensin istiyor.
Belediyede bir denetleme yok. Gelmiyor, etmiyor. Şu Çukurpazar'a gelip de bir düzene sokmuyor. Bir yağmur yağdığı zaman burası köl oluyor.
Bir elden geçmesi gerekiyor, evet.
İstanbul Fatih'teki bir camide küçük hırsız güvenlik kamerasına yakalandı. Namaz kılan babasının cebinden 200 lirayı alıp caminin yardımlaşma kutusuna attı.
Camide namaz kılarken bir arkadaşımızın oğlu babasının cebinden 200 lira çalarken.
Herkes namazdayken o babasının cebinden para aşırmanın derdindeydi. Başardı da ama niyeti hırsızlık değil, bambaşkaydı. Hayır peşindeydi.
Namaz kılan babasının cebinden 200 lira çıkartıyor, sadaka kutusuna götürüyor, atıyor.
Fatih'teki Piri Mehmet Paşa Camii'nde babasının cebinden 200 lirayı aldığı gibi götürüp yardımlaşma kutusunun içine attı. Hayırsever çocuk babasının da cemaatin de takdirini topladı.
Çalsa da bu şekil çalsın, helal olsun.
Efendim sırada çok dikkat çekecek bir gayrimenkul haberi var. Bu kez satılan ne daire, ne iş yeri ne de arsa. 244 yıllık tarihi hamam satışa çıkarıldı. İstenen fiyat hamama girmeden terletti.
Kurnasında yıkanmayan, göbek taşında uzanmayan kalmadı. Satışa çıkarılan 244 yıllık tarihi hamam fiyatıyla da terletti. Tam 48 milyon TL istendi.
Hemen hemen bu bütün her şey orijinal. Bu camlar Fransa'dan gelmiştir. Renkli camlar var hamamın. Mermerler de orijinal. Sadece bu fayanslar değişti.
Üsküdar'daki Beylerbeyi Hamamı'nı 778 yılında 1. Abdülhamit Han validesi Rabia Sultan için yaptırmıştı. 10 yıl öncesine kadar da kapıları açıktı.
Müzeyyen Senar devamlı geliyordu buraya. Hatta köpeğiyle geliyordu, bayağı problem oluyordu, kavga oluyordu burada. Çünkü diğer müşteriler köpeğini möpeğini kabul etmiyordu rahmetlinin. O da işte benim köpeğim sizden daha temiz bilmem ne. Burada yani çok böyle kavga, öyle şeyler de olduğu günler oldu.
Sonra hamam kültürü bitti, kapısı kapandı. 244 yıllık hamam hissedarları tarafından 48 milyon liraya satışa çıkarıldı. Uzmanlara göre ise tarih satılamaz.
Kültür mirasının korunmasından devlet sorumlu. Bu herhangi bir kişinin mülkiyetinde olsa bile.
Huzur evinde yaşayan Bayram Demir elinde bastonuyla konsere gitti. Hareketli şarkılar başlayınca ihtiyar delikanlının keyfi yerine geldi. Oynaya oynaya herkesi eğlendirdi.
Müziğin ritmine kapıldı. Oynaya oynaya herkesi kendine hayran bıraktı.
Ben gençliğimden hiç ihtiyarlamadım, gönlüm genç benim.
Huzurevi sakini 75 yaşındaki Bayram Demir Sinop'ta Türk Sanat Müziği konserine gitmişti. Orkestra hareketli şarkılara geçince keyiflendi.
Şu güne kadar memnunum huzurevinden.
Bastonu bıraktı, ayağa kalktı, sahne önüne gidip oynamaya başladı. Hem kendi oynadı hem de oturanları kaldırdı. 75'lik Bayram Dede geceye imzasını oynayarak attı.
Efendim biri dünyaca ünlü Mısırlı futbolcu Muhammed Salah, diğeri Orhanlı sporlu Yasin Cengiz. Şimdi hangisi hangisi çıkarabildiniz mi bilmiyorum. Zaten sokakta da herkes karıştırıyor. Yasin'i Salah sanan fotoğraf çektirip imza istiyor.
Seni görüyor mesela insanlar. İlk ne diyorlar?
Aa, bu Salah değil mi ya?
İngiltere Premier Lig'in rekorlara doymayan yıldızı Muhammed Salah. Yanında da ona bir o kadar benzeyen, hatta birebir kopyası olan Orhanlı sporlu bir futbolcu var.
İş teklifi almışım. Liverpool formasını giy gel burada çalış dediler.
Yasin Cengiz, Tuzla Orhanlı Spor'un sağ beki. Taraftarları ve takım arkadaşları ona yerli Salah diye sesleniyor. Onu ilk kez görenlerse büyük bir şok yaşıyor.
Gittiğim takımlarda da insanların beklentisi çok oluyor. Salah'a benziyor falan, acaba onun gibi mi çıkar?
21 yaşındaki futbolcuyu gören bir daha bakıyor, fotoğraf için sıraya giriyor.
Kadın fotoğraf çekmek istedi benimle. Salah diye sesleniyorlar. Fotoğraf çekinirken beni kucağına kaldırdı, havaya aldı. Orada mesela bayağı utanmıştım biraz.
Muhammed Salah ayağının içiyle ya da dışıyla her türlü güzel falso vuruyor. Peki yerli Salah onun kadar yetenekli mi? Evet. İkinci denemede vurdun.
Şampiyonlar Ligi finali İstanbul'da olacak. Liverpool'un finale kalmasını istiyorum. Eğer kalırsa da burada kendisiyle görüşmek isterim.
Efendim, çip krizinin elektronik ve beyaz eşyaya da sıçraması fiyatları katladı. Teknolojide fiyatları yetişemeyenler için yeni uygulama başladı. Artık yeni moda elektronik ürünler için de satın almak yerine kiralamak.
Beyaz eşya dahil kiralamak zorunda insanlar.
Başkasının kullandığı eşyaları kullanamam. Yani istemem, yok yok.
Bu birazcık da ihtiyaçla ya da güçle alakalı bir şey. Devir tasarruf devri.
Elektrik süpürgesi, televizyon, kahve makinesi, çamaşır, bulaşık makinesi, akıllı saat, bilgisayar, elektronik ürünleri de kiralama devri başladı.
Belki steril olmayacağına inanırım ya da daha önce iyi kullanılmadığına inanırım. Tercih etmem.
Kendimin olsun isterim. Talebeler, öğrenciler için daha iyi olabilir.
Alabilen insan birinci el alsın, daha uzun yıllar kullansın.
Son dönemde patlak veren çip krizi elektronik ve beyaz eşyanın da zamlanmasına neden olmuştu. Artık teknolojiyi satın alamayanlar kiralamayı tercih ediyorlar.
Tüketici için bir başka avantajı da eyvah bozuldu derdi yaşatmaması. Servis peşinde koşmak yerine sigortalı ürünü değiştirmek, yenisini kiralamak mümkün.
Kim istemez yeni malzemeyi kullanmayı? Teknolojik olarak da ikinci el daha uygunsa ki oraya gitmek zorundayız yani.
Zaten evler eşyalı oluyor. Biz öyle kiralıyoruz evleri öğrenci olarak.
Elektronik eşya kiralayan pek çok uygulama son dönemde hayata geçti. O uygulamalar tüketiciye bir aydan 18 aya kadar kiralama fırsatı sunuyor.
Kiralık teknolojiyi özellikle oyun meraklıları daha çok tercih ediyor. Oyun ekipmanları ve oyunlar uygun fiyata kiralanıyor.
Denizli'de kepçe operatörü damat gelini baba evinden iş makinesiyle aldı ve görenler şaştı kaldı.
Gelin bu kez ne ata ne de otomobile bindi. İş makinesinin kepçesinde ya nasip dedi. Denizli'de kepçe operatörü İbrahim Açar'la Merve Gökkaya dünya evine girecekti. Herkes onları beklerken uzaklardan bu iş makinesi belirdi. Damat da gelin de alana iş makinesinin kepçesinde geldi. Davetliler hem şaşırdı hem de tezahüratlar yağdırdı. Kepçede yapılan selamlama ve fotoğraf çekiminin ardından ikisi de karaya ayak bastı.
Brooklyn Beckham, ünlü İngiliz çift Victoria ve David Beckham'ın en büyük oğulları. Evlendi birkaç ay önce. Sosyal medya profilini değiştirdi ve Nicola'nın kocası diye tanımladı kendini. İsmi hanım köylüye çıktı.
Hanımcı mısınız?
Evet, sayılır.
Nurgül'ün kocası yazar mısınız?
Yazarım tabii, neden yazmayayım? Hanımcı mıyız? Evet.
Nesrin'in kocası yazar mısınız sosyal medyanıza?
Yok. Hiç yazmamış.
Ben bilmem beyin bilir dönemini kapattı. Hanımcılığa yeni seviye ekledi. Hanım köylü olarak adlandırılan Brooklyn Beckham yine yaptı yapacağını.
Hanımı şöyle dese böyle titriyor.
Eşinizin soyadını alır mısınız?
Ama.
Zeynep'in kocası yazar mısınız?
Yazarım. Hatta daha iyi olur, hani Zeynep'in bir kocası var, herkes bilir.
Ünlü futbolcu David Beckham'ın oğlu Brooklyn evlendi ama bir türlü gündemden düşmüyor. Önce eşinin soyadını aldı. Ardından eşini temsil eden dövmeler yaptırdı vücuduna. Son yaptığıylaysa da hanımcılığı adeta arşa çıkardı. Hanımcı mısınız biraz? Değil mi?
Hayatımı birlikte geçireceğim insanla neden yazdım?
Brooklyn Peltz Beckham sosyal medyadaki hesaplarına Nicola'nın kocası ibaresini ekledi. Bunu biyografisine koydu. İşte bu nedenle de hanımcılıkta çığır açtı yorumları yapıldı. Hanımcı mısınız?
Evet.
Gerçekten mi?
Tabii ki.
Ne yapıyor?
Vallahi ne yapıyor ki?
Burcu'nun kocası yazar mısınız sosyal medyaya?
Yazarım.
Gerçekten mi? Abi en büyük hanımcımız Beckham'ın oğlu diyorduk ama siz çıktınız.
Kendi vasfının daha önünde koca olma vasfını ön plana çıkartmış oluyor. Hanımcılık olmuyor.
Efendim sıcak bir gelişmeyle devam edeceğiz. Şimdi İstanbul Kadıköy'de dakikalar önce bir apartmanda patlama meydana geldi ve ardından da yangın çıktı. Haber merkezimize ulaşan ilk görüntüler geliyor şu anda ekranlarınıza. Kadıköy Fikirtepe mahallesinde bir apartmanda nedeni henüz bilinmeyen bir nedenle patlama yaşandı ve çıkan yangın sonrası yükselen alevler yandaki iki binaya da sıçradı efendim. Kadıköy'deki patlama görüntüleri geliyor ekranlarınıza. Olayla ilgili gelişmeler yaşandıkça biz aktarmaya devam edeceğiz. Evet, devam ediyoruz. 67 yaşındaki Meksikalı gezgin bisikleti ve kafasında sürekli sektirdiği futbol topuyla ülke ülke dolaşıyor, ilgi odağı oluyor. Hedefinde Dünya Kupası'nın oynanacağı Katar'a ulaşmak var ama öncesinde yolu Ankara'ya düştü.
Bisikletle yola çıktı. Kafasındaki topu 80 gündür düşürmedi. Meksikalı gezgin Dünya Kupası yolunda. 67 yaşındaki Juan Marquez Nieto tam bir futbol tutkunu. Ülkesinde amatör takımlarda antrenörlük yapıyor. Katar'da 20 Kasım'da başlayacak Dünya Kupası'nı izlemek en büyük hayaliydi. Bisikletle yola çıktı. Başkent Ankara'nın da kapısını çaldı. Türk lezzetlerinin tadına doyamadı.
Baklava. Baklava. Çay, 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 çay.
Yeşilçam'ın efsaneleriyle düet yaparak tanınan rapçi son çalışmasıyla yine gündem oldu. İşte Miraç'ın Kel Mahmutlu, Hafize Analı, İnek Şabanlı Hababam yorumu.
Selam, bugün Hababam sınıfı bir replikleriyle düet yapıyorum.
Bu eğlence gecesini Hababam sınıfı öğrencileri hazırladı.
Baba gibi hoca Hababam'ı adam eder.
Bana Kel Mahmut derler.
Hafize anamızın o yüreği yufkadan.
Ah Mahmut, ölecekler açlıktan.
Cüneyt Arkın'ın rahmetli vefatı üzerine ben de bir müzisyen olarak ortak bir anı bırakmak için böyle bir şey yaptım.
Mavi gözlü dev, o adı Cüneyt Arkın.
Kiminle istiyorsanız dövüşmeye hazırım.
Korkusuz bir kahraman olup tarih yazdın.
Rahat durmazsan bilgi canlı yakarım.
Sadece anı olsun diye yapmıştı ama Cüneyt Arkın düeti onu hiç de tahmin etmediği bir yere taşıdı.
Rapçi Miraç 18 yıldır rap piyasasında adından sıkça söz ettirdi ama özellikle son 5 ayda tüm Türkiye'nin gönlüne adeta taht kurdu.
O çok sevilince ardından Kemal Sunal geldi, ardından Şener Şen geldi.
Güzel adamım güzel. Allah övmüş de yaratmış maşallah.
Yüzü gülen adam Kemal Sunal adı.
Anladı adam. Yüzümden anladı.
Şener abi, Sinemanın gururu.
o da kim?
Düşmana savunun.
Sen deli misin?
Belki bir düşünür.
Bodoslamadan gümbür.
Sanatını bu kez Yeşilçam'ın unutulmaz filmleri ve karakterleri için konuşturdu.
Yeşilçam serisi çok sevildi. O da sürekli yenilerini ekledi.
Kemal abi, bize sen lazım.
Çok doğru lazım.
Ben de böyle ararım.
Yok canım.
Toplam bütün hesaplarla beraber 100 milyona yakın izlendi bütün videolar. İnsanları böyle zor zamanlarda bir nebze güldürmek bir sanatçı olarak bana tabii ki keyif veriyor.
Vay mübarek adam. Oku bakayım.
Ustalar ustası Şener abim.
Aslanım benim. Senin adın ne bakayım?
Babam dikkat.
Müdür geliyor.
Deme be.
Ulan asıl bu eşek şakası işte.
2 gün önce çektiği Hababam sınıfı videosu şimdiden milyonlara ulaştı.
Görünce gülüşünü kopar bir alkış.
Vahşi bir cazibem varmış.
Okuldan kaçmaya bahane kusursuz.
Uganda Cumhurbaşkanı'nı karşılamaya gidiyoruz.
Sadece birinci filmden 90 tane replik kestim ve ardından bunların 13 tanesini seçerek bir hikaye oluşturmak istedim.
100 kere de izlesem hiç bıkmadım.
Tiryakiciyiz hocam. Ne yapalım? Hocam kalkamıyor.
Şaban ne yaptın?
Ne bu yaşta çişini mi yaptın?
Videoların devamı gelecek.
Kiminle istiyorsanız dövüşmeye hazırım.
Korkusuz bir Kahraman olup tarih yazdım.
Bu yıl 59.sü düzenlenen Altın Portakal Film Festivali'nde ödüller sahiplerini buldu. Kurak Günler 9 ödülle geceye imzasını attı. Kırmızı halıdaki şıklık yarışı da göz kamaştırıcıydı.
Sahnede en iyilerin ödül heyecanı, kırmızı halıda ise göz kamaştıran şıklık yarışı vardı. 59. Antalya Altın Portakal Film Festivali dün akşamki ödül töreniyle sonlandı. En iyi film ödülü Karanlık Gece'ye,
İshak, unut o geceyi.
En iyi film. Karanlık Gece.
en iyi senaryo ödülü ise filmin senaristleri Murat Uyurkulak ve Özcan Alper ikilisine gitti.
Herkese teşekkür ediyorum.
Geceye damga vuransa kuraklık sorunuyla boğuşan Yanıklar Kasabası'nın hikayesini anlatan Kurak Günler'di.
Emin olun biz bu konuda çok dikkatliyiz.
Kurak Günler en iyi film, en iyi yönetmen, en iyi kurgu da dahil toplam 9 ödül aldı.
En iyi yönetmen ödülü Kurak Günler'le Emin Alper'in.
En iyi erkek oyuncu ödüllerini Selahattin Paşalı ve Cem Yiğit Üzümoğlu paylaştı.
En iyi erkek oyuncu ödülü Kurak Günler, Selahattin Paşalı. Lütfen cevap veriniz filmiyle Cem Yiğit Üzümoğlu.
Jüriye çok teşekkür ederim.
Merve Dizdar da geceden ödülle ayrıldı.
En iyi kadın oyuncu. Kar ve Ayı'daki rolüyle Merve Dizdar.
Çok mutluyum ve çok gurur duyuyorum.
Show Haber WhatsApp ihbar hatlarımızı hatırlatalım. Telefon numaralarımız 0536 266 90 00 veya 90 02. Tekrar edelim. Show Haber WhatsApp ihbar hatlarımız 0536 266 90 00 veya 90 02. Show Ana Haber'in sonuna geldik. Yarın yine gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızda olacağız. İyi akşamlar.